Takipçilerime esenlikler. Haydut devlet iş başında. Bakın arkadaşlar, Birleşmiş Milletler kağıt üzerinde bir kurumdur. Gücü yeten yetene, bu saatten sonra kimse kalkıp insan hakları, demokrasi falan demesin. Demokrasi ABD'de yoktur. İki tane parti vardır ve siyasetleri değişmez. Sistemleri dünyayı sömürme üzerine kuruludur. Karşılıksız para basarak enflasyonu ihraç ediyorlar. İran'da dolar yükseliyor, insanlar isyan ediyor. Neden? Amerika yüzünden. Kendisi her yeri sömürüyor. Sömüremediği yerde ise ambargo uygulayıp ülkeleri fakirliğe mahkum ediyor. Venezuela'nın yeraltı ve yerüstü kaynaklarını da sömürecekler. Sanmayın ki bu son olsun. Bugün ona, yarın başka ülkelere. Bir sonraki hedef İran'dır. Zamanında Irak'a yaptıklarını hatırlayın. Her tarafı mahvettiler. Bunlara karşı yapılması gerekenlerden bahsetmek istiyorum. Amerika'ya karşı diğer ülkeler toplanıp kınama kararı almalı, cephe oluşturulmalıdır. Her yeri bombalayacak halleri yok ya, bu devlete karşı acil şekilde tavır alınmalı. Ülkeler BM'den çıkmalı, ABD her yerde boykot edilmelidir. Yaptıkları yanlıştır ve buna tepki gösterilmelidir. Ukrayna Savaşı'nın sorumlusu da ABD'dir. Bölgemizde ve dünyada çıkan pek çok savaşın sorumlusu yine ABD'dir. Demokrasiyi bir araç olarak kullanıp dünyayı sömürmeye çalışıyorlar. Biz bunları yemiyoruz. Benden bu kadar. Destek vermek için kanala abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki yayında görüşmek üzere.